Renkli Doğa kanalından herkese merhaba. Zeytin hasadını doğru zamanda yapmazsanız bir yıl boyunca verdiğiniz tüm emek bir anda boşa gidebilir. Peki hangi zeytin ne zaman toplanmalı? Kasım neden bu kadar önemli? Sofralık zeytinle yağlık zeytin arasındaki farklar neler? 100 kilogram zeytinden kaç litre yağ çıkar? Bakım uygulamaları yağ kalitesini nasıl etkiler? Bu videoda zeytinde hasat zamanının püf noktalarını, verimi etkileyen teknik detayları ve yağ oranını yükseltmenin yollarını adım adım anlatacağım. Zeytin binlerce yıldır Akdeniz'in yaşam kaynağı olmuş bir ağaçtır. Ancak bu ağacın bize sunduğu değer yalnızca meyvesinin olgunlaştığı dönemde, yani Kasım ayında doruğa ulaşır. Çünkü Kasım hem sofralık hem de yağlık zeytinlerin karakterini belirleyen en kritik dönemdir. Bu ayda yapılan hasat sadece ürün miktarını değil, yağın tadını, kokusunu ve raf ömrünü de belirler. Öncelikle şu ayrımı doğru yapmak gerekir. Sofralık zeytin yeşilken ya da hafif mora dönmeye başladığında toplanır. Bu dönemde meyve eti sert, acılık oranı yüksek ama salamura işlemine en uygun durumdadır. Erken toplanan sofralık zeytin daha diri, parlak ve raf ömrü uzun olur. Yağlık zeytin ise meyve tamamen olgunlaştığında, yani kabuğu siyaha dönüp iç kısmında yağ sentezi tamamlandığında toplanır. Çünkü yağ oranı en yüksek seviyesine tam bu dönemde ulaşır. Ortalama olarak bir zeytin tanesinin kuru maddesinin %22 ile 28'i yağdır. Ama bu oran sabit değildir. Çeşide, iklime, bakım durumuna ve toprağın besin içeriğine göre değişir. Örneğin Ayvalık çeşidi yağ oranı yüksek ve aroması dengeli olduğu için Ege bölgesinde tercih edilir. 100 kilogram Ayvalık zeytininden ortalama 22-25 litre zeytinyağı elde edilir. Gemlik çeşidi daha çok sofralık olarak kullanılır ama yağ çıkışı 18-22 litre civarındadır. Memecik ve domat gibi türler de yağ kalitesiyle öne çıkar. Memecik'te fenolik bileşen oranı yüksek olduğu için erken hasatta meyvemsi ve yakıcılığı belirgin zeytinyağı elde edilir. Şimdi asıl meseleye gelelim. Kasım ayı neden zeytinin altın zamanı? Çünkü Eylül sonundan itibaren zeytinde yağ sentezi hızlanır. Ekim ortasında kabuk rengi yeşilden mora döner ve Kasım'da hem yağ oranı hem de aromatik bileşenler maksimuma çıkar. Erken toplarsanız yağ oranı düşük olur. Geç toplarsanız yağ kalitesi düşer. İşte bu yüzden Kasım hem sofralık hem yağlık zeytin için denge ayıdır. Peki bu dengeyi nasıl yakalayacağız? Zeytinlerde olgunluk indeksi denilen bir yöntem kullanılır. Rastgele toplanan 100 zeytin incelenir. Yeşil, mor ve siyah renkli tanelerin oranı hesaplanır.
Eğer tanelerin %20'si morlaşmışsa bu sofralık hasat dönemidir. %60'ı siyaha dönmüşse bu da yağlık hasat zamanıdır. Bu yöntem hem bilimsel hem de üreticinin sahada kolayca uygulayabileceği bir ölçüdür. Ancak verim ve kaliteyi sadece hasat zamanı belirlemez. Yıl boyunca yapılan bakım, gübreleme, sulama, hastalık ve zararlı mücadelesi de zeytinin geleceğini çizer. Zeytin ağaçları besin eksikliğine karşı oldukça hassastır. Özellikle azot, fosfor ve potasyum dengesi hem meyve tutumunu hem de yağ oranını belirler. İlkbaharda azotlu gübre verilmesi sürgün gelişimini ve çiçek tutumunu arttırır. Ancak azot fazla verilirse ağaç yaprak ve dal verir. Meyve bağlama azalır. Yaz döneminde Haziran-Temmuz potasyum ağırlıklı gübreleme yapılmalıdır. Çünkü potasyum meyvenin yağ sentezini destekler ve yağ hücrelerinin dolgunluğunu arttırır. Hasattan önceki son aylarda azot verilmemeli çünkü bu yağın asit oranını yükseltir ve kaliteyi bozar. Ayrıca yaprak analizi ve toprak tahlili sonuçlarına göre mikro element takviyesi yapmak gerekir. Özellikle bor, çinko ve magnezyum eksikliği çiçek tutumunu düşürür. Dolayısıyla meyve azlığına neden olur. Sulama da yağ veriminde çok önemli bir faktördür. Zeytin ağacı kuraklığa dayanıklıdır. Ama uzun süreli su stresi meyve küçülmesine ve yağ oranının azalmasına neden olur. En kritik dönem çekirdek sertleşme sonrası Temmuz ve Ağustos aylarıdır. Bu dönemde haftada bir sulama yapmak hem tane iriliğini hem de yağ sentezini artırır. Ancak Eylül sonu, Ekim başında sulama azaltılmalıdır. Hasada yakın fazla su verilirse meyve su tutar, yağ oranı düşer ve sıkımda verim azalır. Şimdi gelelim hastalık ve zararların yağ kalitesine etkisine. Zeytinde en tehlikeli zararlardan biri zeytin sineğidir. Bu sinek meyve içine yumurta bırakır. Kurtçuk meyve etini yer ve meyvede çürümeye neden olur. Sonuç olarak elde edilen yağın asit değeri yükselir. Kötü koku ve bulanıklık oluşur. Bu nedenle Eylül-Ekim aylarında dikkatli olmalıyız. Özellikle tuzaklarla erken önlem almak çok önemlidir. Bir diğer risk zeytin dal kanseri ve halkalı leke hastalığıdır. Bu mantari hastalıklar hem yaprak dökümüne hem de meyvede lekelenmeye yol açar. Bunu önlemenin en etkili yolu bordo bulamacı uygulamasıdır. Bordo bulamacı genellikle Şubat, Mart aylarında tomurcuklar uyanmadan önce uygulanır. Aynı zamanda Kasım sonunda hasat sonrası uygulama yapılabilir. Bu ağacı kış boyunca koruyacaktır. Düzenli bordo bulamacı uygulanan bahçelerde yaprak dökümü az olur. Meyve sağlıklı kalır ve yağın asit oranı 0,3-0,5 gibi düşük değerlere inebilir. Hasada geldiğimizde zeytin toplama yöntemleri de kaliteyi etkiler. Sopayla dallara vurmak zeytini zedeler.
ve yağın acılaşmasına neden olur. Ayrıca o dallar ertesi yılın meyvesini taşır. Bu yüzden zarar görmemelidir. Sofralık zeytin hasadı mutlaka elle veya tarak makineleriyle yapılmalıdır. Zeytin yere düşmeden doğrudan kasaya alınmalıdır. Kasa tabanı delikli olmalı, hava almalıdır. Zeytinler asla güneş altında uzun süre bekletilmemelidir. Çünkü 30 derecenin üzerindeki sıcaklıklarda zeytin içinde fermentasyona başlar ve yağ kalitesi düşer. Yağlık zeytinde hasat genellikle Kasım ortasından Aralık başına kadar yapılır. Zeytin sabahın erken saatlerinde serin havada toplanmalı ve en geç 24 saat içinde sıkıma gönderilmelidir. Çünkü zeytin bekledikçe içinde lipaz enzimi yağ asitlerini parçalar, asitlik oranı yükselir. Erken sıkım yapılan zeytinyağı düşük asitli ve meyvemsi aromaya sahip olur. Bu tip yağlara erken hasat, natürel sızma denir. Soğuk sıkım yöntemi 27 derece altında yapılan sıkım. Özellikle Kasım zeytinleri için idealdir. Çünkü yüksek sıcaklıkta sıkım yağ miktarını arttırır ama aromatik bileşenleri yok eder. Soğuk sıkımda yağ oranı biraz düşse de kalite katlanarak artar. Kasım ayında toplanan zeytin hem yağ bileşenleri açısından zengin hem de polifenol ve antioksidan değerleri yüksek olur. Bu yağlar bozulmaya karşı dirençlidir ve uzun süre dayanır. Geç hasat edilen zeytinlerin yağı ise miktar olarak fazla ama raf ömrü daha kısadır. Zeytin üretiminde verimi arttırmanın bir diğer anahtarı budama ve toprak sağlığıdır. Budama ağacın ışık alımını düzenler, verim dengesini sağlar ve hastalık riskini azaltır. Genellikle hasat sonrası ya da Şubat ayında don tehlikesi geçtikten sonra yapılır. Toprak yapısının organik maddece zengin olması da çok önemlidir. Organik gübreler, özellikle kompost, solucan gübresi toprağın su tutma kapasitesini arttırır ve mikroorganizma faaliyetlerini destekler. Bu da dolaylı olarak yağ kalitesine yansır. Unutmayın, zeytin ağacı bir yıllık değil, ömürlük bir yatırımdır. Her Kasım'da doğru zamanda yapılan hasat sadece o yılın değil, gelecek yılın da verimini belirler. Çünkü zeytin bir yıl bol ürün verdiyse ertesi yıl dinlenmeye geçer. Ancak dengeli bakım, düzenli besleme ve dikkatli hasatla bu fark minimuma indirilebilir. Özetle zeytini Kasım'da toplayan en kaliteli yağa ulaşır. Doğru gübreleme, zamanında sulama, düzenli bordo bulamacı ve bilinçli hasat bir araya geldiğinde zeytinyağınız berrak, aromatik ve uzun ömürlü olur. Kasım ayında yapılan bilinçli bir hasat bir yılın emeğini altına dönüştürür. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Renkli doğayla kalın arkadaşlar.